Ya evde yoksan diyelim mi? Aşkınla ne garip hallere düştüm. Her şeyim tamam da bir sendin noksan. Yağmur yaş demeden yollara düştüm. İçim ürperiyor ya evde yoksan. Elbisem gündelik, pabucum delik. Haberin olsa da sobayı yaksan. Yağmur iliğime geçti üstelik. İçim ürperiyor ya evde yoksan. Sarhoşsan kapını çaldığım anda, saç baş darmadağın açık saçıksan, bir de ufak rakı varsa masanda, içim ürperiyor ya evde yoksan. Kıvırcık marulum vardır inşallah. Bir salata yapsan, bol limon sıksan, senin de iştahın iyi maşallah. İçim ürperiyor ya evde yoksan. Bakkala gitmeme lüzum kalmasa, durumu anlardın takvime baksan. Allah vere misafirin olmasa, içim ürperiyor ya evde yoksan. Sabahlara kadar içsek sevişsek, ne ben işe gitsem ne sen ayıksan, derin bir uykunun dibine düşsek. İçim ürperiyor ya evde yoksan. Ne kadar üşüdüm, nasıl da acıktım. İlk önce sıcacık banyoya soksan, sanırsın şu anda denizden çıktım. İçim ürperiyor ya evde yoksan. Yanlış mı aklımda kalmış acaba? Muhabbet sokağı numara 90. Boşa mı gidecek bu kadar çaba? İçim ürperiyor ya evde yoksan. Ya yolu kaybettim ya ben kayboldum. Ne olur bir yerden karşıma çıksan. Tepeden tırnağa sırılsıklam oldum. İçim ürperiyor ya evde yoksan, ya evde yoksan, ya evde yoksan. Eyvallah, eyvallah, eyvallah. Eyvallah. Var mı beni içinizde tanıyan? Var mı? <laughs> Var mı beni içinizde tanıyan? Yaşanmadan çözülmeyen sır benim. Kalmasa da şöhretimi duymayan, kimliğimi tarif etmek zor benim. Bülbül benim lisanımla ötüştü. Bir gül için can elimden tutuştu. Yüreğine Toroslardan çığ düştü. Yangınımı söndürmedi kar benim. Niceler sultandı, kraldı, şahtı. Benimle değişti talihi bahtı. Yerle bir eyledim tac ile tahtı. Akıl almaz hünerlerim var benim. Kamil iken cahil ettim alimi, vahşi iken yahşi ettim zalimi, Yavuz iken zebun ettim Selim'i. Her oyunu bozan gizli zor benim. Yeryüzünde ben öğrettim vereni, Lokman Hekim bulamadı çaremi. Aslı için kül eyledim Kerem'i, İbrahim'in atıldığı kor benim.
Sebep bazı Leyla bazı Şirin'di. Hatrım için yüce dağlar delindi. Bilek gücüm Ferhad ile bilindi. Kuvvet benim, kudret benim, fer benim. İlahimle Mevlana'yı döndürdüm. Yunus'umla öfkeleri dindirdim. Günahımla çok ocaklar söndürdüm. Mevla'danım, hayır benim, şer benim. Benim için yaratıldı Muhammed. Benim için yağdırıldı o rahmet. Evliyanın sözündeki muhabbet. Enbiyanın yüzündeki nur benim. Kimsesizim. Hısmım da yok hasmım da. Görünmezim. Cismim de yok resmimde. Dil üzmezim, tek hece var ismimde. Barınağım, gönül denen yer benim. Benim adım aşk. Gençler beni çok seviyorlar, Allah razı olsun. Onların gönüllerindeki yerimi muhafaza etmeye çalışacağım. Gençler beni çok seviyor. Allah razı olsun hepsinden. Hepsinden Allah razı olsun. Evet. Teşekkür ederim. Çırpınan elleriniz dert görmesin. Reşat altını görsün inşallah. Git diyelim, tatlıya bağlayalım mı işi, gidelim. Git. Git iş işten geçmeden, çok geç olmadan vakit, günahıma girmeden, katilim olmadan git. Git de şen şakrak geçen günlerine gün ekle. Beni kahkahaların sustuğu yerde bekle. Git ki siyah gözlerin arkada kalmasınlar. Git ki gamlı yüzümün hüznüyle dolmasınlar. Madem ki benle hayat sana kafes kadar dar, uzaklaş ellerimden uçabildiğin kadar. Hadi git, benden sana dilediğince izin. Öyle bir uzaklaş ki karda kalmasın izin. Kahrımın nedenini söylesem irkilirler. Çünkü herkes beni Kays, seni Leyla bilirler. Sanırlar ki sen beni biricik yar saymıştın. Oysa ki hep yedekte, hep elde var saymıştın. Hadi git, ne bir adres ne bir hatıra bırak. Zannetme ki pişmanlık mutluluk kadar ırak. Sanma ki faslı bahar geldiği gibi gitmez. Sanma ki hüsranını görmeye ömrüm yetmez. Her darbene tahammül edecektir bedenim. Gururum mani olur perişanıma benim. Yani Ferhad olanın ellerle ülfetine. Şirin ol, katlanayım dağ gibi külfetine. Henüz layık değilken tomurcuk kadar aşka, sana gül bahçesini kim açar benden başka? Her cahil meyhanedir çiçekler. Kim bilir şerefinden kaç kadeh içecekler.
Madem aşk tablosunun takdirinden acizsin, git de çağdaş ressamlar modern resimler çizsin. Ne vedaya gerek var ne de mektuba acele. Git de Allah aşkına bir selama muhtaç et. Güllere de aşk olsun, gene sen kokacaksan. Fallara da aşk olsun, gene sen çıkacaksan. Koksun nereden inceyse, artık bu balı bu düğüm herkese daha berbat, daha vahim gördüğüm korkulu düşlerimi yorumdan kaçıyor. Sırf sana üzülüyor, sırf sana acıyor. Git iş işten geçmeden, çok geç olmadan vakit, günahıma girmeden, katilim olmadan git, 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 git. Teşekkür ediyorum. Çırpınan elleriniz dert görmesin. Uğurlar olsun size. Vaktiniz yok. Çok şair arkadaşım var daha. Madem ki vaktiniz bu kadar dardı, ağlama almana ne gerek vardı? Hoşça kalın. Abdullah Satoğlu abimin şahsiyetinde, şahsında o güzel çırpınan ellerinizi lütfen boşuna yormayın. Çok teşekkür ederim. Çok alkışlarım. Sağ olun. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Saat sevgilerimle şükranlarımı sunuyorum.
Evet, biz de Üstad'a teşekkür ediyoruz. Git, git ama gitme gönlümüzde kal diyoruz Üstad'a.